Muhammed Emin'le video çekiyoruz. Konuş.
<laughs> Tamam neyse.
Konuş.
Hangi karakteri seçeyim?
Evet arkadaşlar, arkadaşımla video çekiyoruz.
Merhaba. Hangisini seçeyim?
Şunu seç.
Spike, tamam.
Evet arkadaşlar, yeni bölüm geldi.
Biz sözümüzü tuttuk.
E- evet. P U B G sildim oğlum o kadar.
Bir daha P U B G videosu gelmeyecek mi? Belki ileride gelir değil mi?
Durun daha açılmadı. Heh. Burada oğlum bu benim hesabım değil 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 bu ya. Ne ne ne? Evet arkadaşlar, biz bak sözümüzü tuttuk. Şimdi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oğlum, oğlum kardeşim ben gittim. Öleceğim. Özel gücümü açtım. Özel gücüm. Hadi oğlum hadi gelsenize. Ya çok iyi oynuyor. Öl. Gel buraya gel. Adam çok iyi oğlum.
Let's party!
Oğlum şurada oğlum. O, o adamlar var.
Upgrading!
Oğlum, oğlum ad- adam nasıl hasar verdi lan öyle? Oğlum adam öyle bir has hasar veriyor ki. Arkadaşlar. Bittik oğlum. Tamam. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar knockout oynayacağız. Çok iyisin. Adamsın.
Surge Protector!
Zaten. Gel gel gel. Bekle.
Surge Protector!
Ben de.
Surge Protector!
Evet arkadaşlar. Bir baktım hesap bu çıktı arkadaşlar. Nasıl çıktı anlamadım arkadaşlar. G Gale seçiyorum. Beklesene. Bir ay. Beklesene.
Nerede? Aa, ücretsiz söğüş kostümü. Hmm, Söğüş. Ben, ben bu kostümü biliyorum.
Surge Lightyear to the rescue!
Searchlight evet.
Oha. Bana çok iyi ödüller veriyor. Ye, yeni başladım ya. Evet arkadaşlar, de, devam ediyoruz.
No rest for the wicked.
Aa, ne? Ne? Benim şarjım altmış.
altmış beş. Uy.
No rest for the wicked.
Hadi oğlum ye, yeneceğiz değil mi?
Jeez Louise!
Oğlum ya Piper.
Kids today.
Ay, hayır ya. Lan ama her, her taraftan çıkıyorlar. Oğlum sen öldün. Bir dahaki de söğüş söğüş şey seçeceğim.
What does this button do?
Oğlum ya Piper nasıl ölmedi?
Jeez Louise!
Gerizekalı Piper. Öl.
Hold on to your hats. Oh, that's gosh darn.
Öldüm. Bok gibi oynadık. Arkadaşlar. Çık.
I'm a comin', I'm a comin'.
Alalım.
Ring.
<laughs> Evet arkadaşlar, pardon yanlışlıkla girdim.
<laughs> Yanlışlıkla şüpheli. Yanlışlıkla şüpheli.
Arkadaşlar dur ben dedik K K karakterini nereden seçtim?
You got bugged. Launching into battle.
Oha, kedi kit mi var lan? Oha.
Sorry, got caught up in the moment. Cat's out of the bag.
E, elmas kaç tane elmas var?
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Hayatında hiç de Royal Pass aldın mı?
Brawl Pass olmasın o.
Evet evet bu, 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 Royal Pass aldım mı?
Yok sen aldın değil mi?
Hayır.
Lan bir keresinde yüz elmasa mı ne almıştın ya?
Almadım. O zaman ben el, el, elmas aldım. Ama şey kostüm falan aldım.
Galactic Beast.
Adamın adı Abu Bakar.
Total Space Ranger vibe.
Abu Bakar. Ay, iki tane Abu Bakar var. İki tane.
I'll send you into a black hole.
Burada oğlum ne yapacağız?
Drink up.
Oğlum burada biz ne yapacağız?
Double takedown! Double takedown! Total Space Ranger vibe.
Beş beş.
Double takedown!
Dynamite az kalsın.
Drink up. Gravity's on your side.
Öldü.
Double takedown! Powered up and ready to fly!
Bekleyin.
Four takedowns left.
Adamlar çok iyiler.
One takedown left.
Muhammed Emin bekle. Gel. Muhammed Emin gel. Öl, öl, öldü.
Jetpack.
Ama öl, ölmememiz lazım. Son saniye. Kim öldü? Sen. Seni. Gel ikili hesaplaşma.
To the rescue!
Hayır, e, e, Edgar yok. Onun şey kupası benden çok. Oğlum ben çok iyi bir karakter seçeceğim. Ne seçeyim? Rico.
Bok gibi.
Evet. Sevmiyorum.
Tamam.
<laughs> Bir tane adam ne yapıyordu kafasında? <laughs> Şu an. Hadi gel oğlum, gel oğlum, biz yaklaş. Ana! Oğlum ben video çekmeyi unuttum. Doğru lan, ben video çekiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar bana
That was painful.
ne güzel işte bir, birisi bu arada babaannemin <laughs> sen mi attın? Sen mi attın?
You hurt me.
Hayır oğlum ben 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 atmadım. Birisi attı.
Playtime is over. That was painful.
Vallahi Edgar.
Sadness.
E, e, Ed, Edgar'ı öldür on bit.
Neyse ben bir gideyim babama ne getirip geliyorum.
Evet.
Neyse. Hatta sen, <laughs> hatta sen de beğenmişsin yorumumu değil mi?
Evet. Kalp attım. Ve ben.
I do not come in peace.
Allah. Ah be, öldürüyordum ya. Oğlum az kalsın öldürüyordum.
Et yapmasın yani.
I do not come in peace.
I could do this if I wanted to.
Ben de söyleyeyim mi? Emz.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Başla.
They say she's too wrapped up in herself.
Kaç dakika video çekmişiz?
Hashtag haters.
on bir. on, on, on bir dakika yirmi beş saniye. Mal ya. Arkadaşlar bu bak mami mal. E, engelli gibi oynuyor.
Ee, gülüyoruz. <laughs> Vs gel adamsan.
Lan ben, ben, ben sadece maç dedim.
I'm only here for the trophies. I my new perfume. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
And I oof. Yeah, I'm totally not getting a friendship bracelet.
A alma lan hükmü. A a atla lan, kalkanını aç. Lan bir birazcık daha yan. Aferin, dayandı.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. Totally not getting a
Ya sen dayanamadın nasıl oğlum?
Ama her taraftan vuruyorlar. Ama Poco'yu da ölmeyen adamı da atlasan ölecek. Engelli ya. Poco'dan kaçıyor. Lan at, atlasan öl, ölecek.
Oğlum.
Engelli ya. Onu da öldürelim.
I'm only here for the trophies.
Gel gel. sekiz bir seçeceğim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Game not over.
<laughs> Gerizekalı.
Ne oldu lan, ne yaptı?
Gerizekalı ya. Adam da gerittiriyor. Ya yatan mutfağa patates, göt, bok. Her şeyi kokutacak arkadaşlar. Gerizekalı. Bu bu ne?
Çok gerizekalı. Bana gerizekalı değil mi?
Gerizekalı sensin. O, onu da bir kafana sok. Ko kolay yer oğlum. Kolaysınız. Gel gelsene gerizekalı. Bekle oğlum, geliyorum. Muhammed Emin, Rico. Oğlum bunlar ne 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 ara bir bir toplamışlar.
Sadness.
Oğlum bak gel gel gel. Engelli misin?
It's time for some action.
Bir saniye kalmıştı. Mal ya.
Aman ne yapayım? Çık.
Ya çift hesaplaşma kötü oğlum bak.
Olma.
Knockout alalım, bir de şey ben Piper alacağım.
Üç, üçlü hesaplaşma.
I'm sugar and spice. Sugar and spice. I'm sugar and spice.
A, a, aşamalı.
Come get it. I'm sugar and spice.
Hala aşamalı aç. Aşamalı aç.
Come get it.
Aşamalı aç.
Come get it.
Hazır.
I'm sugar and spice.
A, ama, oğlum ne kadar açtın lan gördüm.
Da tamam.
Ne kadar açtın.
Evet.
En, engelli misin?
Oğlum senin aşamalın daha bronz bile değil. Ne yaşıyorsun? Ben elmastayım.
Lan engelli. Bu hesap benim mi salak? Gel benim bak gel gel gerçek hesabım al, altın. Oğlum benim gerçek hesabım altın altın ne diyorsun oğlum? Evet altından sonra elmas. Engelli ya. Elmas elmas olsun. Ne ne ne? Son ben öldüreceğim. Yendik. Pişirdik. Akşam çık. Hazır hazır tek, tekrar oyna. Tekrar oyna. Ama tekrar oynasana.
I'm sugar and spice.
<laughs> Hadi gel. Hadi gel senin şans. Yavaş açsana engelli. Gel telefonları ver.
Hayır.
I'm sugar and spice.
Aldım. Şaka şaka.
Sugar and spice. Come get it. I'm sugar and spice.
Seni bir yalayayım. <laughs> Videoyu, videoyu ne, ne zaman durdurayım?
Surge Lightyear to the rescue!
Bu.
Candy!
Oğlum ya bu, bu, bu adamlar çok iyiler. Bu adamlar çok iyiler. Oğlum. Lan valla geri, geriye çekilin. Aa, ne yapacağız?
Sıfır geldi.
İkimiz de aynen öldük. İkimiz de mal mal ne yapıyor? Çok sinirlendim.
Öldük. Haydi mami. Sen bunları geçersin mami. Haydi mami. Haydi Muhammed Emin. Haydi Muhammed Emin hadi. Oğlum ya, hay, oğlum ya boşuna mı Muhammed Emin dedim. Oğlum ya, P U B G yüklersen ne olur?
Surge Lightyear to the rescue!
Abi sen P U B G videoları bu arada daha iyi.
Bok. Videomu durdurayım oğlum lan, ne yapayım? Bit bit. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.